Hocam bir sorum daha olacak da bu Nuh Peygamber Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede 950 yıl bir fiil tebliğ mi etmiş hocam?
Buyurun. 950 yıl diyor ki فَلَبِثَ فِي قَوْمِ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَى 50 عَامًا. Kavmi arasında 1000 yıl eksi 50 yıl yaşadı diyor. 1000 yıl 950 yıl diyor.
Eksi 950 yıl.
Onlar arasında yaşadı diyor. Yani bu yani ihtimaldir. Yani o süre peygamberlik süresi yoksa o ömrü mü? Süre var ya. Alimlerin çoğu ömrü olduğunu söylüyor yani. Hazreti Nuh'un ömrü olduğunu söylüyorlar. Hazreti Nuh belki 350 yaşında peygamber oldu. Şimdi o İdris, ondan önce İdris peygamber vardı. Hazreti İdris'ten önce de Şit peygamber vardı. Sonra Hazreti Adem vardı. Hazreti Adem döneminde Şit yaşadı. 250 yıl, 300 yıl Hazreti Adem'le beraber yaşadı Şit peygamber. Sonra İdris aleyhisselam Şit peygamberden sonra o geldi. O da yaşadı onunla beraber. Ve bir süre sonra Hazreti Nuh geldi. 80 yılda tufandan sonra diyorlar. 130 yıl, 1030 yıl yaşamış diyorlar. 2500 yıl vardır, 1800 yıl var, 1600 yıl. Bazı rivayetler vardı da Allahu alem yani. Ama Kur'an-ı Kerim öyle diyor bize. Kavmi arasında 950 yıl yaşadı. Sonra tufan oldu diyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.